Sona kaldık ama olsun.
Geliş sırasına göre yazdığım için şey yapıyorum, evet.
Olsun, sorun değil, sorun değil. Şimdi son günlerde yaşanan olayları, ben genelde güncel olayları şiirleştirmeye çalışıyorum. <clears throat> Pardon. Son günlerde yaşanan olayları dikkate alarak bir şiirimi sizinle paylaşmak istiyorum.
Dinleyelim arkadaşlar.
Utanır olduk diye başlıyorum şiirime. Bunca yalan dolan hile var iken insanız demeye utanır olduk. Dost dostundan kaçıp uzaklaşırken insanım demeye utanır olduk. Baba öz kızına heves ediyor, utanmadan ona buna soruyor. Beyler olur diye fetva veriyor, insanız demeye utanır olduk. Çalıp çırpan gururlanıp övündü, yurdum parça parça oldu soyuldu. Analar bacılar sövüp dövüldü, insanız demeye utanır olduk. Adı güzel sevgi seli olalım. Adı güzel benim soyadım olduğu için mahlas olarak kullanıyorum. Adı güzel sevgi seli olalım. Coştukça dostluğa sevgi sunalım. Yari sevgiliyi sevip sayalım. İşte o zaman insanlık övünür olsun. İnsanlık o zaman övünür olsun. Teşekkür ediyorum.